Knoxy Brain Rot'umu çaldı. Ne yapacağım şimdi?
Güven bana Aurora, bu şeyi takacağım ve şimdi senin Brr Brr Patapim'i sonsuza kadar benim olacak.
İntikam zamanı. Sahip olduğun en nadir beyin çürümesini çalacağım. Bunun için mükemmel bir kılığa ihtiyacım var. Tüccar, şu Lavaka Saturno Saturnita iksirini hemen ver.
Emin misin? O kadar kötü kokuyor ki canavarlar bile hasta oluyor.
Umurumda değil. Knoxy taze bir brain rot'a dayanamaz.
Senin tercihin, sadece uzakta kullanmayı unutma. Çok uzakta buradan.
Hazır ol Knoxy. Çünkü bu sefer kaybeden sen olacaksın.
Ne? Kuyrukta Lavaka Saturno, Saturnita mı var? O koku dayanılmaz. Aurora'yı hatırlatıyor.
Beni inek mi dedi? Bekle, sakin ol. Plan işe yarıyor.
Ha ha ha. O kadar kötü kokuyorsun ki Patapim'e tam uyacaksın. Benimle gel.
Nefes al, içinde tut. Önemli olan içeri girdiğim. Şimdi onun gitmesini beklemem gerekiyor. Sonra planıma başlayabilirim. Alışveriş merkezindeki o zaman gibi. Sınırsız istediğim her şeyi almak. Ha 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 ha.
Buyurun, koleksiyonuma hoş geldiniz. Ve derin bir nefes almayın, bayılabilirsiniz. Yanındaki Patapim'in neyin var olduğunu bilmiyorum. Neter domuzu gibi kokuyor. Neyse, rafta keyfini çıkar. Ha ha.
Geri döndüğünde burada hiçbir şey kalmayacak. Başardım. Sonunda üsse girdim. 9 nadir beyin çürüğü benim olacak. Lirili larila, tralalero tralala, bombardino krokodilo, tung tung sahur, lirili larila, tralalero tralala, bombardino krokodilo, tung tung sahur ve orada, orangutini ananasini, sen benim ilk seçeneğim olacaksın. Hesaplarıma göre Knoxy ayrıldıktan sonra 20 dakikam var. İntikamımı almak için fazlasıyla yeter. Hazır ol çünkü seni şimdi benimle götüreceğim.
Ay, beni mi dövüyorsun, deli mi?
Ne? Zumi! Burada ne yapıyorsun? Bunu bilmeliydim. Burada bile beni mi takip ediyorsun? Ayrıldıktan sonra saplantılı mı oldun?
Ne? Seni takip etmiyorum. Sadece kendi ödülüm için geldim.
Evet, tabii ki. Çıktığımızda olduğu gibi. Beni hiç yalnız bırakmadın.
Bak kime konuşuyorsun. Beni o korsan Minecraft sunucusu için terk eden sensin.
En azından o sunucu beni rahatsız etmek için sürekli muz kabuğu kullanmıyordu.
Hey, ananasa bahsetme. Ananas benim markam. Çünkü tatlıyım, anladın mı?
Vay be, o şaka berbattı.
Roblox'ta beni dolandıran Knoxy çok kötüydü. Onu sana anlatmadım mı?
Hey Zumi, eşya için teşekkürler kaybeden. Ha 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 ha.
Gördün mü? Beni kandırdı, beni hiçbir şeyle bıraktı. Senin yaptığı gibi.
Tamam, haklısın. O küçük hırsız cezasını hak ediyor.
Peki bir ekip olalım mı? Ben Cappuccino Assassino'yu alırım, sen de Ballerina Cappuccino'yu alırsın.
Geçici bir ittifak ama istediğimi alana kadar sadece.
Tamam ama bu sefer ihanet yok, tamam mı?
İhanet hakkında kim konuşuyor?
Tamam, tokalaşalım. Knoxy'ye karşı çifte intikam.
Ne? Bir dakika. Sen de buradasın. Ace ve Ravenna. İmkansız. Yani siz ikiniz bu süre boyunca burada mıydınız?
Ve hatta favori brain rots'umu bile çaldınız. Hiç mi utanmıyorsunuz?
Kötü çift sizdiniz değil mi? Şaşırmadık.
Ha ha ha, maskeler nihayet çıktı. Artık kahve kokusu gibi kokmaktan bıktım.
Sunucudaki en nefret edilen kötü çift. Burada ne istiyorsunuz?
Daha kolay hedeflerin yok mu?
Sus, sesini kes. Durum göründüğünden daha ciddi. Amacımız Knoxy'nin tüm stoklarını silmek.
Biz de Knoxy tarafından kandırıldık.
Ne demek aldatıldık?
Ne yaparsak yapalım veya kaç tuzak kurarsak kuralım, her zaman gizemli bir şekilde kayboluyorlardı.
Bir gün acı gerçeği keşfettik.
Bir gizli tünel üslerimizi doğrudan Knoxy'nin üstüne bağlıyordu.
Bu yüzden her zaman tetikteydin ve hala her şeyi kaybettin mi? Acınası.
Tam olarak bekleyin ne?
Yani nadir brain rots'larım zaten gitti mi?
Onlar sen fark etmeden önce ellerindeydi.
Hayır, hayır, hayır. Cappuccino Assassino'yu geri alacağıma yemin ettim.
Ve ben de Balerin Cappuccino istiyorum.
Onlar zaten bitti ve unut gitsin, bir sonraki brain rot benim.
Hiç şansın yok. O benim olacak.
Ben önce geldim.
Sus ananas eski.
Sessizlik. Hepimiz bir sonraki hedefin Tralalero Tralala olduğunu biliyoruz.
Anladım.
Bir dakika. Tralalero her zaman bu kadar büyük ayakkabılar mı giyerdi?
Ha ha ha. En kötü kılık. Alnına Sonic yazsan daha iyi olurdu.
Yani sen mi Sonic?
Evet, Tralalero'nun ayakkabıları süper havalı ve benimkiler gibi görünüyor. Yani daha iyi bir kılık olamazdı. Şaşırdın mı?
Hiç şaşırmadım. Üssü nasıl içeri girdin ki zaten kilitliydi.
Kolay. Süper hızımı kullandım.
Başka bir tane daha anlat.
İnanmıyor musun? Tamam ama Knoxy kapıyı kapattığı anda ben zaten içerideydim. Hızımdan bahsetmek istemem ama bu oyunda en hızlı benim. Zaten birçok kişiye yardım ettim demek istiyorum.
Etkileyici ama o ayakkabılar seni uzaktan ele verdi.
Yeter konuşma. Sadece birkaç beyin çürüğü kaldı. Brr brr patapim, Dol ambalabu, Lirili larila, Bombardino krokodilo ve Tung tung sahur.
Ve sıradaki benim.
Hiç şansım yok. Patapimi alıyorum.
Dol ambalabu istiyorum.
Timsah benim.
Acınası. Siz tartışırken ikişer tane alırım.
Hayır.
Tamam. Patapim ve Timsah artık benim.
Buna izin vermeyeceğim. Onları serbest bırak.
Çok geç. Zaten benimle.
Başka birinin kılığına bürünmesini boz.
Vay be, zayıf beyin çürüklere kimse ihtiyaç duymaz sanmıştım.
Ne? Hiçbir şekilde.
Hiçbiri gerçek miydi?
Bu bir kabus haline dönüşüyor.
Ne? Sen Brain Rot değil misin?
Şaşırtma, aptal. Başkalarından çalmak için zekice bir planı olan tek sen mi sandın?
Ara sıra şakalar yapmak için gizlice dışarı çıkmayı severiz.
Yani burada gerçek bir brain rot yok mu?
Bu hızla hatta benim sahte olduğumu bile öğreneceğim.
Nasıl fark edilmeden girdin?
Kolay. Duvarlara tırmandık.
Ve tavanın üstündeki bir kapaktan kaydık.
Siz ikisiniz delisiniz.
Ve en yoğun üssü soymaya karar verdin.
Tam olarak. Kaos olduğu yerde fırsat vardır.
Harika. Şimdi kaos tamamlandı.
Ve kalan brain rotslar ne oldu?
Dol Ambalabu, Lirili Larila ve Tung Tung Sahur.
Lirili Larila'yı almak için oy veriyorum.
Dol Ambalabu'yu alacağım.
Sonra Tung Tung benim.
Haha, ödülle buradan çıkabileceğini mi düşünüyorsun?
Hiç şansın yok. O iki beyin çürüğü bizim.
Sakin olun arkadaşlar. Herkes kavga ederse kimse bir şey elde edemez.
Anlaşıyorum. Bir anlaşmaya ihtiyacımız var.
Anlaşma, ben hiçbir sözleşme imzalamadım.
Ben de değil. Hemen halledelim.
Hayır, bekle.
Beyin çürüğüne gidiyorlar.
Engelleyin.
Onları durdurma.
Çok geç. Zaten onları aldık.
Ve bunu inanamayacaksınız.
Sakın söyleme.
Evet.
Onlar da kalabalık değildi.
Sadece Noob'dan çalmak daha kolay olurdu.
Ne? Sen Knoxy'nin ebeveynleri mi?
Bu mantıklı değil. Neden kendi oğlunun üstüne saldıracaksınız?
Bu sunucu için bile çarpık.
Şimdi kendinizi açıklayın.
Öncelikle bu üs onun değil.
Onun değil mi? Beni buraya getiren odur.
Beni de kandırdı.
Kapıyı açtığını gördüm.
Tünel boyunca beni taşıdı.
Tam olarak eğer hepiniz onun tarafından buraya getirildiyseniz o zaman hepiniz bir tuzakla karşı karşıya kaldınız.
Tuzak mı? Knoxy'nin mi?
Bu üs kimin zaten?
Bu gittikçe daha da tuhaflaşıyor.
Anlaştık. Eğer onun değilse o zaman kime ait olduğunu bilmek istiyorum.
Cevap en son Brain Rot'ta yatıyor.
Tung Tung Sahur.
Bu kesinlikle şaka.
Bu işi bitirelim artık.
Bir kişi daha kılık değiştirirse dayanamam.
Şimdi hepiniz anlayacaksınız. Burada hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Ha ha ha, sürpriz, ben Knoxy.
Bir Knoxy daha mı?
Eğer bu gerçekse o zaman diğeri bir sahtekardı.
Peki bizi buraya getiren kimdi?
Bu yakalandım hehe ama bu partide çok heyecanlıyım.
Hayır, Tung Tung sen miydin bu sürekli süreçte?
Bu deli. Başka bir Knoxy mi?
Peki neden daha önce gelmedin?
Basit, çünkü bu bile benim üssüm değil.
Ne? O zaman kimin?
Bekle, eğer senin değilse o zaman tüm bunları kim yönetiyor?
Bu her saniye daha korkunç oluyor.
Selam millet ya da daha iyi merhaba sapikçiler.
Sen kimsin?
Bu noktada kitle klonlama.
Gerçekte kim oldun?
Ben bu üssün gerçek sahibiyim. Hepiniz doğruca tuzaklarıma yürüdünüz. Ha ha ha.
Tuzak mı?
Öyleyse eğer sen Knoxy değilsen sen kimsin? Açıkla.
Yeter oyunlara. Ben Herobrine.
Hayır.
Şimdi tüm beyin çürüklerini ver.
Asla.
Silinmek daha iyi.
Öyleyse silineceksin. Ve dikkatlice dinleyin. Beğeni bırakmayan herkes Roblox ve Minecraft'tan yasaklanacak.